Herkese merhaba, Easy Turkish Podcast'a hoş geldiniz. Ben Esra.
Ve ben Ahmet. Merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir.
Ahmet, bugün harika bir konumuz var. Biliyorsun herkes yemek yemeyi sever. Ama yabancı bir ülkede restorana gitmek bazen zor olabilir.
Kesinlikle Esra. Menüyü okumak, garsonla konuşmak, hesap istemek, bunlar öğrencilerimiz için heyecanlı ama bazen de korkutucu olabiliyor.
Aynen öyle. O yüzden bugün stüdyoda sanal bir restorana gidiyoruz. Adım adım ne söylemeliyiz bunu konuşacağız. Hazır mısın Ahmet?
Ben her zaman hazırım. Karnım da biraz aç. <laughs> O zaman başlayalım.
Tamam, hayal edelim. Restorandan içeri girdik. Kapıda bir görevli var. İlk ne söylüyoruz?
İlk önce selam veriyoruz. Merhaba veya iyi akşamlar diyoruz. Sonra kaç kişiyiz bunu söylüyoruz.
Mesela biz iki kişiyiz. Ne diyeceğim?
Şöyle diyebilirsin. İki kişilik masa var mı?
Çok güzel. Ya da belki rezervasyon yaptık. O zaman ne diyoruz?
O zaman rezervasyonum var diyoruz. Bu çok önemli. Popüler yerlerde rezervasyonsuz yer bulmak zor.
Doğru. Peki görevli bizi masaya götürdü. Oturduk. Şimdi neye ihtiyacımız var?
Menüye ihtiyacımız var tabii ki. Garson bazen menüyü hemen getirir ama bazen unutabilir. O zaman nazikçe istemeliyiz.
Nasıl isteyelim? Sen garson ol, ben müşteri olayım.
Tamam, buyurun efendim.
Pardon, menüyü alabilir miyiz?
Harika. Ya da sadece menü lütfen de diyebilirsin. Bu da yeterli.
Menü geldi. Genellikle garson önce ne sorar?
Garson menüyü bırakır ve gider. Çünkü sen henüz karar vermedin.
Tamam, bu güzel. O zaman menüye bakıyorum. Hmm, döner var, köfte var, lahmacun var. Çok kararsızım.
Arkadaşlar, bu noktada garson uzaktan size bakar. Eğer menüyü kapattıysanız bu ben hazırım demektir.
Tamam, menüyü kapattım. Ama garson hala gelmedi. Ne diyeceğim?
Elini hafifçe kaldırıyorsun ve en sihirli kelimeyi söylüyorsun. Bakar mısınız?
Bakar mısınız? Tamam, bunu not ettim.
Şimdi yanına geldim. Efendim, karar verdiniz mi?
Menüde neler görüyoruz Ahmet?
Oo, neler yok ki? Çorbalar, kebaplar, pideler. Mesela başlangıç olarak çorba içmek Türk kültüründe yaygındır.
Hangi çorbalar var?
Genellikle mercimek çorbası veya ezogelin çorbası olur.
Tamam, diyelim ki ben karar veremedim. Garsona bir soru sormak istiyorum. Bu yemek nasıl veya içinde ne var gibi. Bunu nasıl sorarım?
Çok güzel bir nokta. Menüde bilmediğiniz bir yemek görebilirsiniz. Mesela Ali Nazik. Garsona dönüp, affedersiniz, bu yemekte ne var diyebilirsiniz.
Garson da patlıcan, yoğurt ve et var diye cevap verir.
Aynen öyle. Peki Esra, sen ne sipariş vereceksin? Hadi rol yapalım.
Tamam. Hmm, ben İskender kebap yemek istiyorum.
Ben de kıymalı pide yiyeceğim.
Ben bir porsiyon İskender alabilir miyim? Ama yoğurdu yanında olsun.
Bak, bu detay çok güzel. Yoğurdu yanında olsun veya soğansız olsun. Bunları da ekleyebiliriz.
Yemeğimizi yedik, karnımız doydu. Şimdi en tatlı kısımdayız. <laughs> Tatlı yiyecek miyiz?
<laughs> Türk yemeği tatlısız bitmez Esra. Künefe veya baklava ve yanında tabii ki çay.
Garson geldi. Tatlı ister misiniz? Dedi.
Evet, bize iki çay ve ortaya bir künefe lütfen diyoruz.
Ortaya ne demek Ahmet?
Ortaya demek, biz bu yemeği paylaşacağız demek. Bir tabak gelecek, biz beraber yiyeceğiz.
Süper. Tatlımızı da yedik. Artık gitme vakti. Hesabı nasıl istiyoruz?
Bunu herkes bilmeli. Elini kaldırıyorsun ve hesap lütfen diyorsun.
Ya da hesabı alabilir miyiz?
Evet, peki ödeme? Garson soracak. Nakit mi, kart mı?
Ben genelde kart kullanıyorum. Kart ile ödeyeceğim veya sadece kart geçerli mi diyebilirim.
Çok doğru. Sonra ödüyoruz, teşekkürler, kolay gelsin diyoruz ve çıkıyoruz.
Vay canına, bayağı kapsamlı bir yemek oldu Ahmet. Sanki gerçekten yemiş gibi hissettim. <laughs>
Evet, bu sohbetten sonra acıktık. Hadi hızlıca tekrar edelim. Hangi önemli kalıpları öğrendik?
İki kişilik masa lütfen. Menüyü alabilir miyiz? Ben Adana kebap alabilir miyim? Soğansız olsun. Hesap lütfen.
Harika özetledin Esra. Arkadaşlar, bu kalıpları not alın ve pratik yapın.
Evet, korkmayın. Yanlış söylemek problem değil. Garsonlar size yardım eder.
Bizimle bu yemeğe katıldığınız için teşekkürler. Yorumlarda bize yazın. Sizin en sevdiğiniz Türk yemeği ne ve restoranda sipariş verirken zorlanıyor musunuz?
Cevaplarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.